Herkese merhaba. Modern tasarımlar estetik açıdan hoş, pratik ve işlevsel olmalıdır. Ancak bazen bunların hiçbirine sahip olmayan tasarımlar görebiliyoruz. Bugünkü videomuzda çocukları küçümsediğini düşündüğümüz insanlar tarafından tasarlanmış oyun alanlarından çok tehditkar avraları olan tuvaletlere kadar rezalet ötesi tasarımlardan bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Hiç ambalajında içinde ne olduğuna dair bir fikir veren küçük bir açıklığa sahip bir ürün satın aldınız mı? Bu yöntem tam olarak ne satın aldığınızı görmenizi sağlar, öyle değil mi? Yani bu, ambalajın içindeki ürüne güvenmenizi sağlayabilir. Ancak görünüşe göre durum her zaman bu şekilde değil. Öyle ki zavallı bir çocuk bu duruma bizzat tanık oldu. Doğum günü için Shimmer and Sparkles Really Big Shamala bilezik seti alan çocuk, plastik seti kutudan çıkardığında bununla karşılaştı. Kutudaki bu plastiğin boyutu, içerdiği boncuk miktarına kıyasla ne kadar da yanıltıcı. Pekala, aklı başında hiçbir tasarımcının bu kadar kalpsiz olacağını düşünmemiştik. Öyle ki bir anlığına bunun photoshoplanmış olduğunu düşündük ancak hayır. Bu set birçok sitede bu şekilde satılıyor. Çocuklar için kurulmuş bir şirketin böylesine aldatıcı tasarımlar yapması sizce de çok acımasız değil mi? Pekala, tasarımcıların sıradan ürünler üzerinde yaptıkları hileleri affedebiliriz. Ancak ambalajlarıyla gıda algısını bozanlara ne demeli? Örneğin bu lezzetli Kobe bifteğine bir göz atın. Kobe bifteği Japonya'nın Kobe şehrinden gelir ve ortalama bir biftek yaklaşık 200 dolara mal olur. Kobe, dünyadaki en kaliteli sığır etlerinden biridir. Ancak bir Reddit kullanıcısı olan Raugi'ye göre bu biftek 30 dolardan daha ucuzdu. Peki neden? Gördüğünüz üzere paketin içindeki boş kısmı gizlemek için ürünün tanıtımı ortaya yerleştirilmiş. Bu da bifteğin olduğundan çok daha fazla görünmesini sağlamış. Bu yüzden paketi açana kadar hiçbir şeyin farkında olmuyorsunuz. Ancak eve gidip ortadaki kağıdı çıkardığınızda büyük bir hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. Yemeklerden bahsetmişken krem peynir ve salata ile yapılan simit sandviçlerin oldukça sevildiğini söyleyebiliriz. Ancak bunu gördükten sonra o kadar da emin olamıyoruz. Bir açıdan sandviç oldukça dolgulu görünüyor ancak bunu kim yaptıysa sandviçin doyurucu görünmesi için sadece bir tarafını doldurmuş. Son zamanlarda vegan ürünlerinin arttığını biliyorsunuzdur. Örneğin bu vegan kıymaya bir bakın. Ürünün paketinde yazan hack yazısı inanılmaz bir benzerlik vaat ediyormuş gibi görünüyor. Ancak görünüşe göre buradaki hile pakette ne kadar kıyma olduğu ile ilgili. Pekala, etin ezilmiş olabileceğini düşünüyor olabilirsiniz. Ancak hayır. Çünkü alttaki kağıtta tam olarak ne kadar kıyma olduğu gösteriliyor. Vegan yemeklere henüz çok güvenmiyorken böyle ürünler görmek gerçekten de üzücü. Bu arada eğlenceli ve bilgilendirici daha fazla içerik için kanalımıza abone olabilirsiniz. Hadi bir sonraki harika tasarımımıza geçelim.
Günümüzde toplumlar engellilerin ihtiyaçlarına uyum sağlama konusunda pek iyi değiller. Örneğin bu felaket tasarıma bir bakın. Bu görme engellileri yönlendirmeye yardımcı olmak için tasarlanmış dokunsal bir kaplamadır. Peki büyük bir bank tarafından kesintiye uğrayan rotaya ne demeli? Buna gerçekten de engellilere yardım etmek için tasarlanmış bir şey diyebilir miyiz? Bir de bu tasarıma bakın. Görünüşe göre bu kısım bir çeşit tekerlekli sandalye rampası olarak yapılmış. Ancak bu yol çok dik ve tekerlekli sandalyeli birinin buradan inerken hızını kontrol etmesi imkansız. İkincisi, rampanın bitişi yerden epey yukarıda. Yani tekerlekli sandalyeli biri buradan inmeyi başarsa bile yolun sonunda yere çakılacak. Yani ya bu rampanın tamamen farklı bir amacı var ya da tasarımcının tekerlekli sandalyeler hakkında fikri yok. Lavabolar ihtiyaçlarınızı huzurlu bir şekilde giderebildiğiniz alanlar olmalıdır, öyle değil mi? Ancak görünüşe göre bu tuvaletleri tasarlayanlar öyle düşünmüyor. Kapılar neden bu kadar yükseğe monte edilmiş? Yani içeride oturan kişinin bu kadar görünür olmasının amacı ne olabilir ki? Çoğu tuvalet kabininin zemini paspaslamayı kolaylaştırmak ve insanların kabinlerde yanlış şeyler yapmalarını engellemek için alt boşluklara sahip olduğunu biliyoruz. Ancak bu kadar yüksek bir boşluk gerçekten de çok saçma. Ayrıca kapıyı takma zahmetine girmelerine de gerek yokmuş. Yine de her zaman daha kötüsü olabilir. Örneğin Wrocław Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'ndeki bu tuvaletin tasarımcısı, içi görülebilen tuvaletin önüne bir de koltuk yerleştirmiş. Görünüşe göre tasarımcının istediği oraya oturup içerideki kişinin şovunu izlemeniz. Böyle prestijli bir üniversitenin tuvaletlerinin biraz daha akıllıca ya da en azından daha normal tasarlanması gerekmez miydi? Umumi tuvaletler ne kadar tuhaf olursa olsun, bazı evlerin içinde de böyle tuhaf manzaralarla karşılaşabilirsiniz. Örneğin Reddit kullanıcısı EC8 bir evi incelerken bu en suite banyo ile karşılaşmış. Bu tasarımı yapan her kimse mahremiyetle ilgili herhangi bir şey bilmiyor olmalı. Başka biri tuvaleti kullanırken duş aldığınızı bir hayal edin. Yani sonuç olarak ilişkilerimizde bu kadar da yakın olmamalıyız, öyle değil mi? Bu özel tuvaletler her ne kadar korkunç olsa da erkekler genel pisuar tasarımlarının çok daha kötü olabileceğini bilirler. Görünüşe göre bu yeni tadilattan geçmiş bir lavabo. Ayrıca umarız orada ikiden fazla pisuar vardır. Aksi takdirde iki çaresiz iş arkadaşı popo popoya ihtiyaçlarını gidermek zorunda kalabilirler. Bu arada aramızdaki kadın izleyiciler için bunun erkekler için son derece korkunç bir şey olduğunu da söyleyelim. Pekala, son gösterdiğimiz tasarımda bazı şeyler gözden kaçmış olabilir ancak bu pisuarın tasarımının kullanımının onaylanmış olması çok garip. Pisuarın bu kısmı ayakkabılarımızı damlamalardan korumak için yapılmıştır. Ancak bu tasarımda bu bölümler çıkarılmış ve amaç da kişilerin pisuara daha fazla yaklaşmasını sağlamakmış. Aslında bu oldukça mantıklı bir düşünce ancak pratikte pisuarı kullanan kişilerin kıyafetlerinin kirleneceği çok bariz. Yani yere çiş yapmanızı engellemek için üzerinize sıçratmanız amaçlanmış. Harika değil mi?
Yine de en kötü tuvalet tasarımları bu örnekteki gibi büyük yanlış değerlendirmeler üzerine kurulu olanlardır. Buradaki düşüncenin ne olduğu tam olarak anlaşılamıyor. Belki de bu bölme tuvaleti yerleştirmek için çok küçüktü. Ya da belki de yerdeki delik zaten vardı ve tesisatçı da sarnıcın boyutunu hesaplamayı unutmuştu. Pekala, durum her neyse duvara iki büyük delik açmak kesinlikle saçma bir mühendisliktir diyebiliriz. Yani duvarlara sızan su ve nem birkaç ay içinde burayı büyük ölçüde küflendirecek. Sonuç olarak bu gerçekten de aşırı saçma bir fikir. Ancak unutmayın, her zaman daha kötüsü vardır. Dünyanın birçok yerindeki basit hatalar sebebiyle ciddi anlamda garip pisuar tasarımları yapılıyor. Örneğin bu pisuar nedense diğer iki pisuara göre 90 derece döndürülmüş bir şekilde tasarlanmış. Bu yüzden onu kullanacak kadar cesur olan kişi sadece kendisini göstermekle kalmıyor, yandaki kişileri de görebiliyor. Pekala, nereden bakarsanız bakın bu oldukça sapıkça, öyle değil mi? Tuvalet tasarımları ne kadar kötü olursa olsun, lavabolar bazen daha da kötü olabilir. Örneğin İngiltere'de bir ofis, banyo lavabolarının büyük olması gerekmediğine karar verdi ve yetişkin çalışanları için küçük boy lavabolara benzeyen bir tasarım yaptı. Acaba bu karıncalar için yapılmış bir lavabo muydu? Ya da belki de fotoğraftaki adamın kocaman elleri vardır. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Aslına bakarsanız küçük bir lavabo, umumi tuvaletlerde yaşayabileceğiniz en kötü şey değildir. Örneğin bir tuvalete girebilir ve bununla karşı karşıya kalabilirsiniz. Açıkçası birinin neden böyle bir şey yapmak isteyebileceğini anlayamıyoruz. Gerçekten de bu tasarım nasıl onay almış olabilir ki? Söyleyebileceğimiz tek şey, eğer bu lavaboya girmek zorunda kalırsanız yanınızda ıslak mendil olduğundan emin olun. Çünkü elinizi burada yıkamak isteyeceğinizi pek sanmıyoruz. Oyun alanı tasarımlarının oldukça kolay olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Sadece birkaç tahterevalli, kaydırak ve salıncak oyun alanınızı inşa etmek için yeterli olacaktır. Ancak tasarım için bir psikopat tutarsanız böyle kaydıraklarla karşılaşabilirsiniz. Orada kayacak olan küçük çocuklar için gerçekten üzülüyoruz. Peki neden normal bir kaydırak tasarımına bağlı kalınmamış ki? Bir de şuna bakın. Buna kaydırak demek bile kulağa doğru gelmiyor. Aslında direklerin alt kısımlarındaki izlere bakarsanız yapının zeminden çekildiğini anlayabilirsiniz. Öyle ki direkler olması gerektiği yerde olsaydı kaydırağın daha makul bir açıda olacağını tahmin edebiliyoruz. Böylece buna gerçekten bir kaydırak diyebilirdik. Öte yandan bir de bu kaydırağa bakın. Bu tasarımı haklı çıkarmak gerçekten zor. Nereden bakarsanız bakın bu şey 90 derecelik düz bir düşüş için tasarlanmış gibi görünüyor. Bu fotoğraftaki çocuğunsa ilk travmasını yaşadığını görebiliyorsunuz. Peki buna ne dersiniz? Görünüşe göre Bay Muz halka açık herhangi bir oyun alanının 30 metre yakınında bulunmamalı. Gerçekten merak ediyoruz. Bu fikirler kimlerden çıkıyor?
Bu tuhaf oyun alanları gerçekten rezalet olsa da bu garip korsan konseptli zıplama alanı kadar düşündürücü değil. Kılıcı gerçekten bu şekilde yapmak zorunda mıydınız? Öyle ki kılıcın içindeki hava azaldıkça ya da balon şişirildikçe işler daha da garipleşiyor. Egzersiz yapmak, zinde kalmanız ve vücut şeklinizi geliştirmenin harika bir yoludur. Ancak egzersizin yapamayacağı bir şey varsa o da ırkınızı değiştirmektir. Ne demek istediğimizi anladınız mı? Bu gördüğünüz şey Avustralya'da Fast Fitness adlı eski bir işletmenin reklamı. Görünüşe göre spor salonuyla reklam ajansı arasında muazzam bir iletişimsizlik vardı. Öte yandan bu, gördüğümüz en büyük değişimi gösteren before-after fotoğrafı olabilir. Hiç biraz mahremiyet elde etmek için kapınızı kilitlemeniz gerekti mi? Pekala, o zaman bu evde yaşamadığınıza şükredin. Burada iki kilit olmasına rağmen kilitleri takan dahi bunun sürgülü bir kapı olduğunu düşünmemiş. Evet, bu tasarımcının gerçekten de işiyle ilgili hiçbir fikri olmadığını söyleyebiliriz. Ya da belki de ev sahipleri adama az para ödemiştir. Ne dersiniz? Ürünlerin gereksiz ambalajlarla paketlenmesinden daha sinir bozucu bir şey var mı? Amazon'dan sipariş ettiğiniz ürünün kendinden 100 kat büyük bir kutuda teslim edilmesi veya büyük cips paketlerinin büyük kısımlarının boş olmasını bu konuya örnek olarak gösterebiliriz. Ancak internet üzerinden bir kullanıcı bu örneklerden en kötüsünü bulmuş olabilir. İşte bu kullanıcının devamlı olarak kullandığı ilacın paketi. Pekala, bu bir değil, iki değil, tam 4 farklı ambalaj katmanıyla gelen küçük bir hap. Peki bunun sebebi ne olabilir? Yani neden her hapın ayrı ayrı paketlenmesi ve bu şekilde korunması gerekiyor? Bu yöntem bilimsel olarak işlevsel mi? Yoksa sadece kağıt israfı mı? Bu konuda fikriniz varsa yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Hap ambalajı ne kadar saçma olsa da görünüşe göre daha da kötü bir şey keşfetmiş olabiliriz. Bunun bir kap eyeliner olması gerekiyor ancak aslında burada bulunan eyeliner miktarı tüpün ancak 1/3'ünü oluşturan madeni para büyüklüğündeki bu bölme. Pekala, bu tasarımın boyutu insanların onu tutmasına yardımcı oluyor olabilir. Ancak şirket neden tüm boş alanı eyelinerla doldurmamış? Bu gerçekten de sinir bozucu, değil mi? Eyeliner demişken pandaların iri siyah gözleri ve sevimli davranışları onları çeşitli ürünler için mükemmel bir maskot yapıyor. Ancak bu fotoğrafı paylaşan kişi eğlenceli görünümlü panda şekerini satın aldığında hayal kırıklığına uğramış olmalı. Tasarımcı ise yalnızca şeffaf ambalajın üzerine bir panda deseni basmanın iyi bir fikir olduğunu düşünmüş. Ancak şekeri paketinden çıkardığınızda gördüğünüz şeyin panda ile yakından uzaktan bir ilgisi yok. Görünüşe göre bu tasarımcı farklı bir şeyler yapmak istemiş. Hiç satın aldığınız şeyin başka bir şey olduğunu kullandıktan sonra fark ettiniz mi? Öyle ki aramızdaki çoğu erkek daha önce deodorant yerine tıraş köpüğünü kullanmış olabilir. Tabii bu dünyanın sonu değil ancak bu fotoğrafta gördüğünüz şeyin lezzetli bir içecek olduğunu düşünerek içmeye kalkışsaydınız kesinlikle dünyanız kararırdı. Ürünün rengi ve adı lezzetli bir portakal içeceği gibi görünse de bu aslında bir zemin temizleyicisidir. Bunu nasıl tahmin edebilirdiniz ki?
Lisanslı bir mimar olmak için birkaç sınava girmeniz ve zorlu bir eğitim sürecinden geçmeniz gerekir. Öyleyse çoğu mimarın oldukça zeki ve çalışkan olması gerekir, değil mi? Belki de Indianapolis'teki bu evi tasarlayan mimar kötü bir gün geçiriyordu. Bu evin önüne iki adet çift kapı tasarlanmış. Pekala, bu oldukça garip bir seçim ancak bu kapılardan birinin tamamen büyük bir merdivenle kapatılıyor olması gerçekten de işleri saçma bir hale getiriyor. Mimarın yaptığı yanlışı fark ettiği zamanki yüz ifadesini merak ediyoruz. Bu okul pervanelerin saçma bir şekilde engellendiğini fark etmeden tavana bir fan taktırmış. Belki de bu aslında bir fan değildir. Hatta belki de bu okulun kendi kendini imha etmesi için yapılmış bir cihazdır. Bir düğmeye basarak bu cihaz tüm destek kirişlerini yıkıp tüm okulu yerle bir ediyordur. Yani bu teori asıl düşünceden daha mantıklı görünüyor. Pekala, bu alışveriş merkezinde de aynı tür kendi kendini yok etme mekanizmasının olmasını umuyoruz. Aksi halde buranın yıkılması için dua edebiliriz. Yani anlamakta zorlanıyoruz. Buraya kim neden böylesine saçma bir ışık sistemi yerleştirmiş olabilir ki? Işıkları eşit aralıklarla yerleştirmek ve sıraya koymak çok mu zordu? Öte yandan bu aydınlatma tasarımı tamamen felaket olsa da en azından bu örnekte bir çaba olduğu belli. Öyle ki okul ve kütüphane gibi yerlerde hala duvar saatleri kullanılıyor. Bu saatlerin pillerinin değiştirilmemesi ve bu yüzden de çalışmamaları bilindik bir durum. Ancak önlerine büyük bir direk yerleştirmek korkunç bir fikir. Minneapolis, St. Paul Uluslararası Havalimanı'nda bulunan bu tabelayı yapan kişi, sabit tabelalar konusunda uzmanlığı olan biri olabilir mi? Öte yandan bu tasarımla ilgili ne denilebilir ki? Görüyorsunuz işte. İnsanlar tabelada ne yazdığını anlayacak kadar akıllı olsalar da sonuçta uzaktan burada tam olarak ne yazdığı seçilemiyor. Bu yüzden eminiz havaalanı personellerinden çok fazla yol tarifi isteniyordur. Havaalanları konusuna gelmişken daha önce bir uçakta pencere kenarı bileti alıp böyle bir manzarayla karşılaştınız mı? Öncelikle pencere kenarı bir koltuk bileti rezervasyonu yaptırmanız pencere kenarında olacağınızı garanti etmez. Yani eğer ekonomi sınıfında uçuyorsanız, uçağın size ait bölümünün mümkün olan en fazla sayıda insanı sığdıracak şekilde tasarlandığını bilmelisiniz. Çünkü bu, hava yollarının mümkün olan en fazla parayı kazanmasını sağlar. Öyle ki bu tür uçaklar yıllar içinde daha fazla koltuk sığdırmak için yeniden tasarlanır ve koltuk sayıları arttırılır. Dolayısıyla pencereler her zaman içerideki koltuk sıralarıyla aynı hizada olmaz. Hiçbir odada sıcaktan sıkılıp tüm pencereleri açmanız gerekti mi? Bu evde yaşıyor olsaydınız bu iki pencereyi açarak serinleyebileceğinizi düşünürdünüz. Ancak pencerelerin yerleştirilme şeklinden dolayı bir seferde sadece bir tanesini açabilirdiniz. Bu gerçekten de çok saçma, değil mi? Yani bunu nasıl gözden kaçırmış olabilirler ki?
Günümüzde neredeyse herkes bunun ne olduğunu bilir. Bu bir yanal akış testi. Burun deliklerinize ve bademciklerinize temas ettirildikten sonra sürüntü steril bir solüsyona batırılır ve sonrasında bu alete örnekten birkaç damla damlatılır. Ve birkaç dakika içinde COVID-19 virüsü taşıyıp taşımadığınız belirlenir. Bir çizgi iyi, iki çizgi ise kötü haberdir. Pekala, bunu hepiniz biliyorsunuz. Peki bu plastiğin içinde ne olduğunu hiç merak ettiniz mi? Çünkü aletin içi oldukça şaşırtıcı. Plastik aletin içinde yalnızca küçük bir kağıt parçası var. Ve tüm dünyada bu testlerin milyarlarca kez yapıldığını ve yalnızca negatif olanların geri dönüştürülebileceğini düşünürsek bu büyük bir plastik israfıdır diyebiliriz, değil mi? Çevreye büyük bir zarar gibi görünse de bu testler aslında çok amaca yönelik olarak tasarlanmıştır. Şerit düzleştirildiğinde en iyi sonucu verir. Sonuçlar kolayca yorumlanabilir. Damlalar her zaman belirli bir yere düşer ve alet yaşlı veya engelli insanların bile kullanımına uygun olacak bir büyüklüktedir. Bir ürünün bu kadar çok faktör göz önünde bulundurularak tasarlandığını düşünmek harika. Tabii çevrecilik açısından aynı şeyi söyleyemeyeceğiz. Sizce bu tasarımlardan en kötü olan hangisiydi? Ya da kendiniz böyle örneklere bizzat tanık oldunuz mu? Yorumlar kısmında fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.